Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta evimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz ev yapıyoruz. Girelim. Ne? Oh, öyle şükür lan. Oğlum sanki oyuna yeni başladık lan. Dur dur dur. Baksana adım da gitmiş. Süçü. Tamam. Girelim. Bandana rapopos kocaman kafan kadar lehanda Popos kocaman kafan kadar leganti kuzenim çağırsana. Ve girdim. Arkadaşlar gelin. Hadi açılmamış mı? Oyuna da yeni sayfa yeni yükledik. Ondan ara popos kocaman kafan kadar leganti kuzenim çakar sana. Ha. Oy, bunu hiç ışık yok ki burada. Dur ışıklar. Kocaman. Bakın şu ışık yerine ışık. Anlamı düşürdüm. Şöyle. Arkadaşlar ben ar bu arar, ararken kanalımıza abone like atın. Minecraft olanlar abone olsun, oynamayanlar da like atsın ki sayılarımızı bilelim. Oğlum nerede bu? <clears throat> Burada.
Çalış. Olmuyor olmuyor. Bak şunu yok. Şunu koy. Ya da. Oha lan. Zırha bakın. Oo, büyülendi. Büyülendi lan. Dur dur. Üstüm niye büyülü değil amına koyayım? Heh. Büyüleniyor.
Tayyipler karışmış.
Bakın büyülendi. Aa, büyülü olana. Tamam.
Telefon çalıyor ya, sen biraz geç cevap verdin diyor, hala aç. Ha şımarma şımarma. Nenesine gidecek bugün. Mirza'nın kontrolü var, oraya bırakacağım.
Komutanın üstünü böyle yapacağım. Dur aşağıda ineyim, aşağıda da yapıyorum. Bak burayı kat suyla yapmamışım.
Sen mi gideceksin? He?
Ondan sonra popos kocaman kafam kadar.
Mirza benim ayaklarını
Leganti kuzenim çakar sana.
ortopediye götürmüştüm. Ortopedi dedi topuğunda hafif yumuşaklık var, Çapa'daki çocuk bölümüne götür dedi.
Hoppala. Bunu da yaptık. Ondan sonra bunda bir bok yapmamıza gerek yok. Neyse biz yine de yapalım.
Yo, onlar çağırıyorlar zaten kuzenimi.
Ömer'in yeri değil. Çocuğa da yazık olmasın.
Evet.
Ha, burayı da yaptık. Yok oğlum, bura Ömer'in yeri değilmiş. Bura mı Ömer'in yeri? Yok. Burayı yapmış ama bok gibi yapmış. Evet, şöyle yapacağız. Arkadaşlar siz evinizdeki lambaları böyle yapabilirsiniz. Ben oraya nasıl koymuşum oğlum? Şuraya nasıl koymuşum?
Bak Mirza bile gidiyor Arya.
Neyse. Aha, bak orada zaten hiçbir şey yap, bir bok yapmamıza gerek yok. Evimiz işte. <laughs> Bir tek cam var orada.
Döverim seni burada. Sana diyor sana.
Neyse yapmaya devam edelim. Şuradan yapsın.
Hı. Orada çıkıyor. Orada bir blok gördüm ama yok. Ben niye kapıları yapmıyorum? Şuralara kapı yapmam lazım. Kapı.
Ben onu ağzını yerim.
Herkese kapılardan koyacağım. Oğlum niye kırdın? Andan ara popos kocaman kafam kadar. Vegantik kuzenin çıkar sana.
Kedi var kedi. Sen de yap, sen de yap. Sen de kedi gibi yap. Miyav yap.
Ama burada arkadaşlar ben tuvalete gitmeye gidiyorum.
Neden poposunu kedisin? Yıkamada popo mu var sanki? Bunu Valla sıcak mukaddes abla yardımcı korusun. Bugün burası yine esiyor. Anlamadım. Hala teyze oluyor. Anne senin burnun mu tutuyormuş? İyi bir dakika peçete getir bana. Peçete nerede? Dur ben getirdim bir tanesini.
Geldim arkadaşlar.
Halanın evi.
Aa, şifre girsene.
L harfi.
Tamam arkadaşlar. Mirza yapma. Döverim ha. Kaçtı ya. Neyse. Çıkalım yukarı. Yağmur yağıyor ya. Ben salam ya. Bra. Kaç kat gezdik biz şu an? Biz şu an kaç kat gezdik? Tekrardan gezeceğiz. Evet. Bom diye. Bir. Bura bir. Bir. İki. Üç. Dört.
Yok, burası zaten kısa para olmuyor, söylüyorlar. Bir sorun gördüm söylüyorlar.
Beş. Bura. Beş. Bot. Efe. Burası Samim çişe. Şaka. Oğlum ne yaparsak böyle oluyor lan. Neyse arkadaşlar. Oğlum. Ya.
Anneleri de çocuğa. Özlem.
Arkadaşlar bay bay, ben film izleyeceğim ya.